Evet arkadaşlar, herkese selamlar dileyelim. Bitcoin'de neler oluyor kısaca bir göz atalım. 18.500 eşittir 24.500 gibi bir kanal aralığımız vardı. Bitcoin sert satış yedi biliyorsunuz. Neden olduğunu onu anlatmaya gerek yok. Şimdi destek noktalarımıza bakarsak arkadaşlar 18.500'de bizim önemli bir desteğimiz var. Yani yükselen kanal desteği vardı işin açıkçası ama orayı şu an kırmaya çalışıyor. Şimdi tekrardan bir destek noktası oluşturalım. Yükselen kanalın desteğindeyiz. Kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani 18.500 hani 200'e gider 100'e gider ama 18.500 bizim asıl destek arkadaşlar. Şimdi bizim asıl destek bu düşüş eylemi devam ederse arkadaşlar yeni bir destek noktası çıkartıyoruz. 15.000 dolar, 15.500 diyelim. 15.500. Hani bu kanalda tutunursa arkadaşlar zaten çok bir ara 20.700'e kadar çıktı, o şeyleri patlattılar. Shortları patlattılar arkadaşlar. İşin açıkçası. Hani buradaki destekte tekrardan 19.000 dolar olarak gözüküyor ama ana destek şu anda 15.500 arkadaşlar. 15.500'den bir destek alıyoruz. Yani şu banta inersek, yani şuraya indiğimiz zaman arkadaşlar düşen kanal bantı şu yükseleni bitirecek o zaman. Evet. Düşen kanal bantında da 15.500'ler desteğimiz olacak. Daha sonra 16.900, 17.600 gibi patır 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 inmeye devam ederse 15.500 arkadaşlar. Destek direnç de 19.000 dolar olarak gözüküyor. Tutunması lazım. 18.500'de bir düzeltme yapabilir. Bakalım, asıl düzeltmeyi buradan bekliyordum. İşin açıkçası yükselen kanalın desteğinden bir düzeltme yapar mı? Görüşürüz.